Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gelirlerim ihtiyaç sahibi insanlara gidiyor. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi de bekliyorum. Bugün sizler için güzel bir yöntem göstereceğim. Kendim böyle otururken, düşünürken kendi kendime öğrettim, kendi kendime düşündüm. Böyle bir şey. Bu ne diyeceksiniz? Merak edenler videoyu izleyebilir. Tamamen izlerseniz görebilirsiniz. Videonun sonuna doğru koyacağım çünkü bunu. Bunu ben kendim yaptım. İki ipi birleştirerek yaptım. Daha sonra bununla çok güzel bir şey yapacağım. Beni takip eden izleyicilerim bilirler. Ben böyle üretmeyi seviyorum. Üretmeyi seviyorum derken aa şunu atsam mı ki? Aa bir dakika dur, atmadan önce ben bununla bir şey yapabilir miyim falan filan diye düşünen bir kadınım ben. Devamlı böyle yapa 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 hani küçük bir şey bile değerlendirmeye çalışıyorum ki onu değerlendiriyorum, satıyorum, ihtiyaç sahibi insanlara yardım edebiliyorum. Yani hani atmadan önce bir kişiye yarayabilir mi? Ya da atmadan önce ben bunu değerlendirip satıp hani birine yardım edebilir miyim diye düşünüyorum. Bahçeyle uğraşmayı seviyorum, çiçekleri seviyorum. Gördüğünüz gibi sarmaşıkları daha bir ayrı seviyorum. Diğer salonumda da sarmaşığım var. Hatta sarmaşıklarımı ben çoğaltıyorum. O çoğaltma yöntemiyle videolar falan da yaptım. Sizler için yararlı olacaksa yukarıya kartını da koyarım. Oradan da bakabilirsiniz. Evet, bitkileri, saksıları çok sevdiğimi, hayvanları da çok seviyorum tabii ayrıca. Bitkileri, saksıları çok sevdiğimi takip edenler de biliyorlar. O yüzden bugün sizlere de güzel bir şeyler paylaşacağım. Takipte kalın. Bildiğiniz gibi biz bir süre Türkiye'deydik. Türkiye'de olduğumuz zaman da evimize sağ olsun bakan arkadaşlarımız vardı. Hani çiçeklerim sulandı. Ama bahçeme bakan arkadaşım yoktu. O yüzden bahçem biraz darman duman olmuştu. Darman duman derken hani çimenlerim uzamış, ektiğim biberler, patlıcanlar işte kurumuş diye düşündüm. Geldiğim zaman hemen bir video çektim sizler için. Onu şimdi hemen göstereyim sizlere. Daha sonra yine buradayım. Evet, bir ay evde olmayınca havuzumuzda yaprak dolmuş. Çimenlerimiz de uzamış. Hem de bayağı uzamış. Evet. Kıştayız artık biz, kış. İncir ağacım da yapraklarını dökmeye başladı. Limon hala duruyor. Limonlarım da var. Oo, bir metre neredeyse çimenlerde. Bahçemi merak ediyorum, bahçemi. Evet, otlar dolmuş yine bahçeme. Buna bir çözüm bulamadım.
Şimdi kışta olmamıza rağmen <laughs> patlıcanlarım hala çiçek açıyor. Biberlerim de burada. Evet. Gördüğünüz üzere bunları alalım. Maşallah. Ben kurumuşlardır diye bekliyordum ama kurumamışlar. Çok kötü. Sonbahar. Çok kötü esiyor rüzgar. Bir de soğuk, bir de soğuk. İşte biraz toplayayım biberlerimden. Bayağı büyümüşler. Daha çiçekleri de var. Bu biber de böyle ektiğiniz zaman kışın da duruyor. Ben anlamıyorum. Eskiden de böyle hep duruyordu kışın. Bu da nasıl kızarmış. Domates gibi. Artık bir çimlerin kesilmesi lazım galiba. Evet, gördüğünüz gibi çimenlerim bayağı bir uzamıştı. Biberlerim kurumuş diye düşünmüştüm ama biberlerim de kurumamış. Neyse ki hala duruyorlar ve hala biz oradan biber alıp yiyebiliyoruz. Sağ olsun oğullarım çimenlerimi de kestiler. Her şeyi de güzelce düzelttiler. Evet, dediğim gibi benim çimenlerim de kesildi. Havuzum daha temizlenmedi. Havuzun temizlenmesine biraz daha var. Çünkü şu an havuza zaten girilmiyor. Çimenlerim güzelce kesildi. Biberlerim ve maydanozlarımın olduğu yerdeki otlarım için de çözüm bulundu. Hemen göstereyim size. Şu an hala biber var. Hala biberlerim var. Gerçekten hala o biberler nasıl yaşıyor ben de bilmiyorum ama var. Bu kadar soğukta bu biberler yaşayabiliyorsa helal olsun diyorum yani. Gördüğünüz gibi hala biberlerim var. Minnoşlarım benim ya. Nasıl da büyüyorlar. Maydanozlarım da. Maydanozum öbür tarafta da var. Bunlar yeşil soğanlarım. Düşünün, kışın ortasındayız biz. Kışın ortasında ve bunlar hala burada büyüyorlar. Maşallah. Maşallah değil. Bu tarafa da maydanoz tohumu atmıştım. Evet, burada da maydanozlarım var.
Yalnız bahçenin çimeni, otu çok fazla. Tarçın, oğlum. İnci, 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 İnci. Tarçın. Oğlum. Oğlum. Gel. Gel oğlum. Gel. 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 Gelemeyince sinirleniyor. Evet. <laughs> Siz yine batırdınız mı ortalığı? Ha? Batırdınız mı ortalığı? Sizi zibidiler size. Benim bu tarafta da çiçeklerim var. Burası böyle kış serası gibi koydum. Evet, buranın da bir düzenlenmesi gerekiyor. Eyşan'ın küçük kaktüsleri. Tarçın, ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Tarçın. Kapıya gitmiş ama. Tarçın gel oğlum. Heh, heh, ben gidiyorum. Ben gidiyorum. <laughs> Bahçem şu an daha düzenli, daha temiz, daha güzel oldu. Yavaş yavaş size birkaç bir şey daha göstereyim. Evet, bahçeden geldim. <laughs> Bahçeden geldim ama sanki bahçede gibiyim hala. Bunlar benim minnoşlarım. Bunlar da minnoş benim için. Bunu ben çoğalttım. Şu an 3 kök var. Altta evet 3 tane kökü var. Yani 3 tane sarmaşık yukarı doğru gidecek. Konu sarmaşık değil aslında. Konumuz bunlar. Videonun başında göstermiştim. Takipte kalın. Devamı geliyor demiştim. Evet. Bunları ben kendim yapıyorum. Nasıl yapıyorum? Parlak bir ipim var. Siyah gene. Fark etmiyor aslında ne renk isterseniz. Bir de böyle sakallı bir ipim var. Daha önce yaptığımın sakalları biraz daha uzun. Böyle göstereyim. Yani tüyleri biraz daha uzun. Bunun tüyleri biraz daha kısa. Ben size nasıl yaptığımı göstereyim. Önce zincir çekerek yapıyorum ben bunu. İki ipi birleştiriyorum. Bu şekilde. İki ip birleşti. Elinize ona uygun biraz böyle kalın tığ alıyorsunuz. İlk başta bir tane zincir çekip sıkılayın. Sökülmesin. Şöyle. Yani bilenler için hızlıca anlatıyorum. Zincir çekmeyi bilmeyenler için de biraz daha mı yakından göstereyim bir dakika. Zincir çekmeyi bilmeyenler için de biraz daha yakından göstereyim. Sonuçta tığ. Doluyorsunuz ve içinden çıkartıyorsunuz. Bu kadar yani. Böyle. Bu şekilde ben zincir çekerek bunu upuzun yaptım. Yani sadece oturduğunuz yerde zincir çekiyorsunuz. Hiçbir şey değil yani. Kolay.
Yaptıktan sonra tabii ben bunu böyle zincir çekip uzattıktan sonra hani bu kalan yer böyle çok uzun olduğu zaman böyle sarın ki dolaşmasın. Sarıyorsunuz güzelce. Daha sonra silikon makinesiyle hemen geliyorum. Geldim. Silikon makinesini ısıtıyorsunuz. Silikon makinesi böyle küçük silikon makineleri de var. O da olabilir yani. Silikon olmayabilir de, uhu da olabilir, yapışkan da olabilir. Evinizde ne varsa. Zorlamayın kendinizi illa silikon makinesi olacak da silikon makinem yok da falan diye. Zorlamaya gerek yok. Ne yapıyoruz? Şu çamurlu sulu yeri siliyoruz ki yapışkan tutsun diye. Şu şekilde biraz daha geriye çekip göstereyim. Silin şöyle çamurlarını. Ben bugün bahçede çok uğraştım. Ne öjem kaldı ne bir şeyim kaldı. Sildiniz çamurlarını. Daha sonra bir yerden tutturun yani. Zaten delikleri kapatmıyorsunuz. Delikler açık. Sadece silikonu deliklerin üstünden doğru bir çizgi biçiminde çekin. Şöyle. Yani ilk sıranız bir belli olsun. Silikon yoksa dediğim gibi uhunuzu bu çizgilerin üstünden, şeylerin üstünden, ben deliklerin üstünden, çizgilerin diyorum ya. Deliklerin üstünden bir çizgi biçiminde çekin. Ondan sonra bir köşesini tutturun şöyle. Dikkat, silikon sıcak, elinizi yakmayın. Tutturdunuz mu? Tutturdunuz. Böyle döndürerek sarmaya başlayın. Hani saksılar çirkin görünüyor ya. Bak birinci sırayı ben sardım. Şimdi ikinci sıra. Zaten kendi kendine sarılıyor. Biraz gerdirerek sarın. Hani yaptığınız emek de boşa gitmesin. Hani iki saksıya çıksın. Bir saksıda hemen bitmesin <laughs> işiniz. Biraz gerdirerek sarın böyle. Üçüncü sıraya geçtim. Evet, ben bunu sarmaya devam edeyim böyle. Aynen bu biçim. Ve artı arada bir silikon sıkıp yapıştırın. Hani kayma falan yapmasın aşağı yukarı doğru diye. Bu şekilde. Hani böyle sarmak istemiyorsanız da, yuvarlamak istemezseniz de şu şekilde de sarabilirsiniz. Ama çevirmek daha kolay oluyor. Bu şekilde sarıyoruz. Arada bir yine dediğim gibi silikonluyorsunuz. Ama hep aynı bölgelerden değil. Şöyle arada bir sağından solundan biraz silikon koyun.
Ama çok güzel oluyor ya gerçekten. Ben hani oturduğum yerde düşündüm bunu. Saksılara ne yapabilirim? Saksılarım nasıl güzel olsun? Nasıl hepsini aynı almayı düşündüm. Önce gittim hepsini aynı bulamadım. Hani hepsini aynı şekilde koyarsam evde daha güzel görünür falan diye düşünüyordum. En son dedim ki ya böyle böyle bir şey yapsam olur mu acaba? Olur. Hasır sarmak istedim. Hasırda böyle kahverengi oluyor. Tahta işi. Onu pek beğenmiyorum ben. Hani zevklerle renkler tartışılmaz. Şimdi hasır sevenler bana saldırıya geçmesin. Ben böyle simli, pullu, böyle işte sakallı ipler seviyorum yani. Şöyle azıcık bir silikon sıkıp. Ama silikon sıcak oluyor. Bak dikkat edin. Elinizi falan yakmayın. Daha önce yaptığımı göstereyim ben size. Bu minnoşuma ben yaptım. Çok güzel oldu. Bu şekilde yukarı kadar bir sarayım. Şurayı da göstereceğim çünkü nasıl yaptığınızı. Yukarıda saksının bir bitiş yeri var ya. Orayı da göstereceğim. Bunları yoğurt kovasına bile yapabilirsiniz. Ya yoğurt kovalarınızı bile değerlendirebilirsiniz. Hani saksınız yok. Saksı almaya gücünüz yok. Olmayabilir. Yani herkesin gücü olacak diye bir şey yok. Saksı almaya gücünüz yok. Saksınız yok. Yoğurt kovasına diktiniz. Çiçeğin saksını değiştirmeyeceksiniz. Ne yapın? Evde ipiniz varsa aynı biçim zinciri çekin. Bir ucunu bile uhulasanız yukarı kadar sarın, öbür ucunu uhulayın. Bitti. Geldim. Ben ta yukarı kadar geldim. Ta yukarı kadar geldiğiniz zaman zaten belli bir noktada artık buraya dolduruş yapamıyorsunuz. Yani şu alta dolduruş yapamıyorsunuz. Yapamadığınız zaman da gelin üste geçelim. Şurayı şöyle hafif. Artık buranın her yerini silikonlayın ama olur mu? Böyle kaldırırken falan çünkü eliniz değer, aşağı doğru gider. Şöyle ama silikon sıcak. Dediğim gibi dikkat edin. Gördünüz. Bu şekilde burasını da kapattım. Bunun her yerini silikonluyoruz. Aşağı doğru kaymasın diye. Buradan kayma yapabilir çünkü. Bu taraflardan pek kayma yapacağını düşünmüyorum ama hani şu tepeden belki kayma yapabilir. Silikonlayın şöyle.
Saksıyı asmayı düşünmüyorsanız burayı çerçeveye geçtikten sonraki yeri de göstereceğim. Yukarı doğru gelmesin ama dikkat edin, bu yukarı doğru gelmesin. Şöyle aşağı doğru biraz bastırın. Çünkü bazen hani gergin yaptığımız için yukarı kıvrılıp geliyor. Gelmesin. Çiçeğinizin yapraklarına da dikkat edin. Minnoşların yapraklarını da silikonlamayın. Şöyle. Şimdi sona kadar geleyim. Çok güzel oluyor ya. Bilmiyorum ama Eyşan da çok beğendi. Buraya kadar geldim. Peki bu üst tarafı da yapmak isterseniz, çünkü uzaktan daha güzel görünüyor böyle. Yapmak isterseniz geçiyorsunuz tepeden bu sefer. Başladığınız yerden hemen üste doğru bir geçiş yapın şöyle. Şu şekilde. Yani buradan geldiniz, hemen üstte bir kıvrım yapın. Tam başladığınız noktadan yaparsanız daha güzel olur. Evet. Şimdi etrafını şöyle bir silikonlayın. Dediğim gibi bu minnoşların yapraklarına dikkat edin. Uçta sıcak, orada değmesin, yaprakları yakar. Yazık. Ama nasıl oluyor, nasıl oluyor? Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti. Süslü püslü oluyor ya, ondan mı acaba? <laughs> Evet. Şuraya da hemen koyayım ki bu yaprak biraz aşağı iniyor. Değmesin yazık sıcak silikonu. Hı. Değme. Evet, ben başladığım noktaya geldim. Başladığım noktaya gelince de o tarafa doğru yapıyorum. Böyle. Ondan sonra bir makas yardımıyla bu zincirimi kesiyorum. Ama zinciri kestikten sonra ucunu da ne yapıyorum? Zincir aşağı kadar <laughs> sökülmesin diye. Çünkü bak çekince sökülüyor. Burada bir şey koyuyorum ona. Düğüm koyuyorum ki diğer taraftan doğru çekerseniz ipi oradan. Evet. Bu kadarım daha kaldı. Bir saksı daha yapabilirim yani. Olmadı, bir sürü ipim var. Oradan da kendime zincir gene yapabilirim bu şekilde. Şurayı biraz daha düzelteyim. Hı. Evet. Saksımız oldu. Aşağı delikleri kapatmıyorsunuz. Su giden yerleri kapatmayın. Oradan su çıkışı olsun. Artı su giden yerleri kapatsanız da gene su çıkışı olur ama çürümesin yani yaptığınız iş.
Çok şık oldu. Çok güzel oldu. Kestiğimiz yerde silikonlayalım, tutturalım. Kestiğimiz yerde silikonlayıp tutturmamızdaki amaç zincir sonuçta hani sökülmesin. Artı ipleri böyle biraz dışına dışına çıkartmak için tırnaklarınız yoksa da tarak yöntemiyle <laughs> biraz daha böyle yaparsanız o daha da güzel oluyor. Şimdi daha da güzel oldu. Bu minnoşum da tamam. Şöyle pislettiğimiz yerleri. Silikondan korkmayın. Silikon zaten masanıza falan yapışsa geri çıkıyor. Bu şekilde saksılarım da güzelleşiyor. Bugünlük de böyle olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.